Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Arkadaşlar, şimdi size yaptığım işle alakalı bazı sıkıntılardan bahsedeceğim. Bana çok soran oluyordu bu işe, yani oto kiralama işi yapıyoruz. Bu işe girmek isteyen işte neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, karı nedir, zararı nedir, nelere dikkat etmemiz lazım. Bana bunları çok soranlar oluyordu. Bu videoyu aslında biraz da onlar için çekiyorum. Şimdi daha önceki kiralamalarda başıma bir iki tane olay gelmişti bu sene 2024 yılı içerisinde. Onunla ilgili de videolar kanalda var. Ben olayı anlatırken kanalındaki o videonun bölümünde yukarıda bir kart açılacak. Oraya bırakacağım. <clears throat> Şimdi bunlar olayın, bizim işin görünmeyen zararları. İlk bahsedeceğim konu alkollü kaza yapan bir arkadaş vardı. Emirhan diye, Ocak ayında. Onun videosu var. O Emirhan'ın çarptığı aracın mesela masrafı daha yeni geldi. 21.547 lira. Şimdi şöyle bakarsak Fiat Egea'da iki tane arabaya çarpmış. Bir aracın biri yabancı plakalı, bilmem ne 7799 plakalı araca ve GN 8249 plakalı araçlara çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında sigortalı araçla kazaya karışan diğer araçlarda üçüncü kişilerde sigorta kapsamında karşılanması gereken zararlar gerçekleşmiştir. Ayrıca aşağıda da diyor ki trafik sigortası poliçesi genel şartlarının B4C maddesi gereğince sürücünün 1.21 promile alkollü olması nedeniyle ödemek zorunda kaldığınız iş bu tutarı tarafınıza rücuen talep etme hakkımız doğmuştur. Yani bu arkadaş 1.21 promil alkollü olduğu için iş bize döndü. Şöyle göstereyim. <clears throat> 21.547 TL. Şimdi bu arkadaşlar aracı alkollü kullandılar, kaza yaptılar. Alkollü kazadan sonra işte kasko sigorta geçersiz oluyor. Karşı tarafın masrafını neden ruhsat sahibine gönderiyorlar? Ben onu anlamıyorum. Yani arabayı vuran belli. Vuran arkadaş ödesin bunu. Ama sigorta şirketlerinden midir bilmiyorum neden. Bu ruhsat sahibine rücu ediliyor. Zaten biz kaza yapan arkadaştan da evraklarını, sözleşmelerini avukata verdik. Kısmi bir ödeme alabilmiştik. Rakamını unuttum. Kısmi bir ödeme alabildik. Şimdi bunu da göndereceğiz. Bu evrağı da göndereceğiz. Parayı ne zaman tahsil edebiliriz, ne zaman alabiliriz bilmiyorum. Bunlar dediğim gibi bizim işin görünmeyen kısmı, görünmeyen zararları. Yani arabanın bakımı, lastiğidir, kaskosudur, sigortasıdır. İşte kazada oluşabilecek değer kaybı vesaire. Bunlar işin bilinen, görünen masrafları, görünen riskleri, paranızın tahsil edemediğiniz kısmı. Bazen faturasını kesiyorsunuz, şirket parayı ödemiyor, battım diyor vesaire. Ver avukata uğraş dur. Yani yıllar sürüyor bu davalar.
Bunlar işin görünmeyen, bilinen, görünen zararları. Az önce bahsettiğimde işin görünmeyen sürpriz zararları. Bunlar insanı daha çok üzüyor. Şimdi bir diğeri de, bu biraz daha sıkıntılı bir olaydı. Yine alkollü kaza. İkisinin arasında bir 6 ay falan var. Bayram arası denk geldi bu arkadaş. Bunun videosunu da şimdi yukarıya paylaşıyorum. Bu arkadaşlar da bayram arası çoluk çocuk ailecek geldiler. Çok kalabalıktı, çok yoğundu. Çok fazla inceleyemedik. İşte yine gereken kriterleri soruyoruz. İşi, gücü, sigortası vesairesi. Çok fazla irdeleyemedik. Bu arkadaşlar da son gün 10 günlük mü 11 günlük mü ne araba kiralamışlardı. Son gün pavyondan çıkıp alkollü bir şekilde kaza yapmış. Bu arkadaş çevre yolundan dönüşte direklere giriyor. Direkleri yıkıyor. Araba bitmek üzere. Yani 300 bin liraya yakın arabaya masraf ettik. 250-300 arası bir masraf ettik. Bir de şimdi mesela direklerin parası geldi. Bu müşterimiz direklere girdi, direkler de bize girdi. Mesela bu ne kadarmış? 24.813 TL. Şurada yazıyor. 24.813 TL. 24.6.2004 tarihinde sabah 6 saatlerinde Ankara Çevre Yolu'nun 0 O20 13 kesiminin 11.200 kilometresinde Kartem Oto Kiralamanın mal sahibi olduğu Anadolu Anonim Türk Sigorta'nın bilmem ne numaralı mali sorumluluk trafik sigorta poliçesi ile sigortalanan CHL 701 plakalı aracın idaremize ait trafik güvenliği ekipmanlarına çarpmak suretiyle 2024 yılı birim fiyatlarıyla hesaplanan 24.813 TL'lik maddi zarara sebebiyet verdiği tespit edilmiştir. Ben burada acaba direklerin tanesine ne kadar para istiyorlar onu merak ediyordum. İBAN numarası da vermişler. Yazmışlar mı burada? Kaç tane direk kırdığıyla alakalı. Heh, yazıyor. Sabah 6 diyor, hasar tespit tutanağı. Korkuluklara çarpma. Ne diyor? HIW3 korkuluk rayı 16 metre. Dikme yazmamış ama. Evet abi. Şimdi işin şeyine geldik. Can alıcı noktasına. H1 engelleme düzeyine sahip tek taraflı otokorkuluk sistemi yapılması, malzeme bedeli, indirme bölgeleri ve geçiş elemanları dahil. Miktar 16 metre. Birim fiyat 1010 TL. 16.000 lira buradan. H1 engelleme düzeyine sahip tek taraflı otokorkuluk sistemi montajı.
16 metre 4200 lira. Metre başına 264 TL. H1 engelleme düzeyine sahip tek taraflı otokorkuluk sistemi sökülmesi. Muhtemelen eskileri sökmek için 4900 lira. Sökmenin de takmanın metresi 264 lira, sökmenin metresi 306 lira. Her türlü inşaat demiri ve profil sacı yüklemesi, taşınması, boşaltılması ve istifi. Fabrikadan atölyeye. Şöyle yazmışlar. 0.72 miktarı ton olarak, birim ton olarak yani 200 270 kilo. Birim fiyat ton olarak belirtilmiş. 757 TL. 272 kilosuna 206 lira yazmışlar. İmal edilen otokorkuluk malzemelerinin montaj yerine taşınması, boşaltılması. Bu nakliyeye ne yazmış? Buna da 206 TL yazmış. Ha, fabrikadan atölyeye, atölyeden montaj yerine taşınması. Hasar gören hurda korkuluk malzemelerinin depoya taşınması ve boşaltılması. 206 lira da buna yazmışlar. Hurda bedeli eksi 1104 lira. Allah'tan çıkan hurdasını da satmışlar. Böyle bir şey geldi. Şuradan da şöyle göstereyim. Kazanın oluş pozisyonu. Şuradan girmiş. Başka ne var? Bu da kaza tespit tutanağı. Başka bir şey var mı? Şurada da ufak çaplı olayın oluş şekliyle alakalı bir şeyler anlatılmış. Bu direklerin parası niye bize giriyor? Kaza yapan belli. Direkleri, gerçi bunda kaza yapan da belli değil. Olay yeri terk var. Kaçmış da. Sözleşme belli. Biz bu araçları kiraya verirken emniyetin KABİS diye bir sistemi var. Kiralık araç bildirim sistemi. Her kiraya verdiğimiz kontrattaki müşterilerimizin kişisel bilgilerini, TC kimlik numarası, ehliyet numarası, aracı hangi arabayı verdik, plakası, hangi tarihte verdik, arabanın kilometresi, bunların hepsini buraya bildiriyoruz. Bu sistemde de işte atıyorum adamın bir araması vardır, yakalaması vardır. Araç kiraladığında hemen bize polisler ulaşıyor. Biz gidip arabayı buluyoruz. O müşterimiz eğer aranan birisi, suçlu birisi yakalanıyor. Şimdi bu sistemde aracın kimde olduğu belliyken, bu kazayı kimin yaptığı belliyken, sorumluluk onda olduğu halde neden bu cezaları ben ödemek zorundayım? Neden ruhsat sahibi ödemek zorunda? İşin korkutan boyutu. Bu araçlarla kiraya verdiğimiz şahıs diyelim ki yine alkollü kaza yaptı ve bir Allah korusun bir yayaya çarptı. Diyelim ki yaya da vefat etti, öldü. Yine mi aynı şekilde ruhsat sahibi sorumlu olacak? Ben evimde diyelim ki uyuyorum, adam geceleyin kaza yaptı. Sorumlusu neden ruhsat sahibi oluyor? Benim anlamadığım nokta burası. Benim sinirlendiğim nokta da bu. Ben şimdi durduk yere 50 bin liraya yakın daha para ödemek zorundayım. Kazanmadığım bir parayı. Zaten zararda olduğum bir işten dolayı 21.500, 25, 45, 47 bin lira falan tutuyor toplamda. Yani zaten zarar etmişim. Zaten bir para kazanmamışım. Kazanmadığım paranın bir de zararını ödüyorum. Yani maalesef bizim işin de böyle çok kötü yanları var. Bu işin görünmeyen riskleri, en büyük riskleri bunlar aslında. İnsanlarda düşünce var. Bu evraklarla avukata gidildiğinde bu kazayı yapan arkadaşlardan bunları rücu edip paranın alınabileceği konusunda, ama böyle olmuyor. Bu evrakları ben versem de bu şahıslardan hiçbir şey alınmıyor, alınamıyor. Yani adalet sistemi biraz zayıf. Maalesef hani kimi tutturursam gibi bir şey var, <laughs> anlayış var. Ruhsat, sigorta, ruhsat sahibinden alabileceğini düşündüğü için bunu bize rücu ediyor. Ben bu parayı ödemek zorundayım. Ödeyeceğim. Daha sonra dava açacağız bu şahıslara. Ne zaman alabileceğimiz meçhul. Yani bu şahsın ne zaman bir mal varlığı olacak, ne zaman bir parası olacak. Avukat ne zaman gidip bu parasına işte icra başlatacak vesaire. Şimdi hani bir de böyle şeyler var. Kazancın belli bir miktarına kadar falan icrada haciz konulabiliyor vesaire. Bu da çok uzun uzun sürüyor yani. Benim hala 2018 yılından devam eden dava var, dosya var. Parasını alamadığım. Keza 2014 olması lazım. 2014 yılında bir aracım Suriye'ye kaçırıldı, pick-up. O dönemde yine IŞİD mevzusu vardı. Nasıl olduğu aslında çok bariz belli ama bilinmiyor. Nasıl olduysa Türkiye'den binlerce pick-up gitti. Çok oto kiralamacının arabası gitti böyle. Pick-up'lar gitti. Bir sürü araba gitti. Suriye'ye geçti bu arabalar. Araç takip cihazları Suriye'den sinyal veriyordu. Arabalar IŞİD'e gitti. Kim götürdü, nasıl götürdü, bu sınırdan nasıl geçti bilinmiyor. Yani şimdi şu an mesela yeni çıkan şeylerle saat getiremiyorsunuz mesela. Bu vergiye tabi oluyor vesaire. Telefon getiremiyorsunuz. Ama bizim koca koca arabalar geçti. Geçti gitti. Bununla ilgili aracı kiraya verdiğimiz şahısla ilgili davamız hala devam ediyor. 2014 yılından ben arabanın kredilerini ödedim vesaire, vergilerini ödedim. Araba ortada yok hala. Aracı kiraya verdiğimiz şahısla ilgili davamız devam ediyor. 2014 yılından 10 yıl geçmiş. Hala en ufak bir para alınamadı. Hala herhangi bir şey yapılmadı. Şahıs serbest bu arada. Maalesef işte bizim işin de dediğim gibi görünen görünmeyen giderleri, zararları, riskleri bunlar.
Bunları sizinle paylaşmak istedim. Çok soran arkadaş vardı. İnşallah tekrar yaşamayız. Elimden geldiğince seçmeye çalışıyorum müşteriyi. Ama maalesef işte 6 ayda bir, yılda bir bu herkesin başına gelebiliyor. Oto kiralama sektöründe de maalesef bu şekilde görünen görünmeyen zararlar var. Elimizden geldiğince biz ne kadar dikkat etsek de, müşteri seçmeye çalışsak da bazen tanıdık vasıtasıyla, bazen dediğim gibi bir kalabalığa, bir yoğunluğa denk geliyor. Mesela bir tanesi çok yoğun bayram zamanında denk geldi. Bir tanesi de tanıdıktı. Tanıdık vasıtasıyla verdiğimiz bir araçtı. O yüzden mesela bunları yaşadık. İnşallah tekrar yaşamayız. Ama mutlaka başımıza gelecek. Mutlaka bunlar tekrar yaşanacak. Elimizden geldiğince ne kadar müşteriyi seçerek vermeye çalışsak da bunlar oluyor. Bu olayın %90'ı da alkolden kaynaklı oluyor. Hani normal bir şekilde kaza yapmış olsa herhangi bir problem yok. Bu arabanın kaskosu var. Güzelce raporunu tuttur. Ehliyetini, ruhsatını, trafik sigortanı, kaskonu, bunların hepsini göster polislere. Raporunu tutsunlar. Biz de bu evrakları götürüyoruz. Kasko şirketinin anlaşmalı olduğu serviste arabamızı yaptırıyoruz. Senden herhangi bir para istemiyoruz ve sana yerine ikame arabada veriyoruz. Yani neden bu böyle güzel bir imkan varken, böyle bir hizmet alabilme imkanın varken, neden alkollü bir şekilde araç kullanırsın, kiralık araba kullanırsın, hem kendine zarar hem firmaya zarar veriyorsun. Neyse işte. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.